Aşağıdakilerin hangisi bu metinde kullanılan fiilimsilerin sayısını ve türünü gösteren grafiktir? Bakalım. Önce okuyalım. Emoji sözcüğü resimle oluşturulmuş. Bakın bu bir tane şöyle yapayım ben. S ya da şöyle I dedim, S dedim, Z dedim. Şöyle bir tablom olsun. Tablom daha güzel olabilir. Oluşturulmuş yazı karakteri anlamına geliyor dedi. Oluşturulmuş sıfat fiildir. O zaman sıfat fiile bir tane artı koydum. Ee, devam ettim. iki bin on yedide en popüler emojiyi belirleyebilmek için ma-, makmek isim fiildir. İsim fiil ekidir. Dolayısıyla i'ye artı koydum. İçin bir grup araştırmacı bir milyardan fazla yazıyı analiz ederek arak erek zarf fiildir. Zarf fiile artı koydum. Mutluluktan ağlayan yüz. Ağlayan yüz derken sıfat fiildir. Artı koydum. Ee, kalp ve kalpli gözler emojilerini popülerlikte ilk sıraya koydu. Mutluluktan ağlayan derken burada yine sıfat fiil var. Yüz emojisi iki bin on beş yılında Oxford Sözlükleri tarafından yılın sözcüğü seçildi. Bakalım. Ee, bakın arkadaşlar bir tane isim fiil buldum. Üç tane sıfat fiil, bir tane de zarf fiil buldum. Hemen bakıyorum A şıkkına. Bakın bir tane isim fiil var. Üç tane sıfat fiil var. Bir tane yine zarf fiil var. O zaman cevabımız Adana. Tablo okuma sorusu, güzel bir soru. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde fiilimsi eki aldığı halde kalıplaşarak bir varlığı veya kavramı karşılayan sözcük yoktur? Bakalım yukarıdaki bilgiyi bir okuyalım. Bazı sözcükler isim fiil eki aldığı halde kalıplaşarak bir varlığın kavramın ismi olur. Bunlar fiilimsi olarak kabul edilmez. Örneğin tatlı yemek istiyorum cümlesindeki yemek sözcüğü fiilimsidir. Ama yemek tuzlu olmuş cümlesindeki yemek sözcüğü ise isimdir dedik. Bakalım. A. Hangisi yoktur dedik bunu karşılayan. Bu konudaki görüşlerinize katılmak mümkün değil. Bakın görüş kalıcı isim olmuştur. A'yı eledim. B. Kahvaltıda kavurma ve haşlanmış yumurta yedim. Kavurma kalıcı isim olmuştur. Eledim. Örneği var. Ee, C. İlk çakmak on altıncı yüzyılda icat edildi ve baru, e, ve barut tutuşturmada kullanıldı. Bakın burada çakmak bir nesnenin kalıcı adı olmuştur. Eledim. Ee, D. Bir gülüşü elimin acısını unutturmaya yetti de arttı bile. Bakın buradaki gülüş kalıcı isim değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım D. D de isim fiil olarak kullanılmış gülüş Denizli.
Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde mame eki diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakalım. Fiillerin olumsuz biçimlerini yapan mame eki ile isim fiil eki mame ekinin görevleri birbirine karıştırılmamalıdır. Bu eklerin farklılığı eki alan sözcüğün cümle kuruluşunda yüklendiği anlamdan rahatlıkla ayırt edilebilir. Örneğin, kurallara uyma konusunda rahat bir insan cümlesinde mame ekini alan sözcük fiilimsidir. Kimsenin aklına uyma dedim ben sana cümlesindeki mma ekini alan sözcükse olumsuz çekimlenmiş bir fiildir. Bakalım hangisinde e, farklı bir görevde kullanılmış diyor. A. Bazı deniz kabuk, e, kabuklularında yürümeye yardımcı kıskaçlar bulunur. Burada yürümeye derken isim fiil yapmış arkadaşlar. Buraya if diyelim. B. Çevresindekileri tatlı dilli konuşmalarıyla hemen etkisi altına alırdı. Yine burada isim fiil yapmış konuşma derken. C. Güneşin altında uzun süre durmayın. Bakın uyarıyor. Olumsuzluk eki. Eksi koydum. Hemen gölgeye geçin diye seslendi uzaktan. D. Elektrikli süpürgeler ortamdaki katı ve sıvı maddeleri emip uzaklaştırmaya yarar. Burada da olumsuzluk yok. İsim fiil var. Yani Adana, Bursa ve Denizli'de olumsuzluk eki göreviyle kullanılmış. Ama C'de e, nedir arkada? Pardon, Adana, Bursa ve Denizli'de isim fiil göreviyle kullanılmış. Fakat Ceyhan'da olumsuzluk eki olarak kullanılmış. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda fiilimsi türlerini karşılayan semboller verilmiştir. E, isim fiil için üçgen, sıfat fiil için yıldız, zarf fiil için kare verilmiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kullanılan fiilimsi türlerinin sırasıyla belirlenmesi yanlıştır dedi. A. Gök adalar, yıldızlar ve gezegenler gibi sayısız gök cisminin bulunduğu, bakın dik dik, uçsuz bucaksız bir evrende yaşıyoruz. Anası mezar dikecekmişten, burası sıfat fiildi ve yıldız verilmiş sadece. Doğru. B. Triatlon üç sporun bir arada yapılmasıyla oluşan e, yüksek enerji ve dayanıklılık gerektiren bir spor dalıdır. Bakın gerektiren sıfat fiil, e, oluşan sıfat fiil, yapılmasıyla yapılma isim fiil. Yani isim fiil, isim fiil, sıfat fiil, sıfat fiil olacak. Üçgen, yıldız, yıldız doğru sıralanmış. Dolayısıyla bunu da eledim. C'ye bakıyorum. Bir ya da daha çok mineralin bir araya gelmesi. Bakın gelme burada nedir arkadaşlar? Ee, ne olmuş?
İsim fiil. Sonucunda doğal olarak arak, erek, zarf fiil. Oluşmuş kütlelere mış miş sıfat fiil dedim. Kayaç diğer adıyla taş adı verilir. O zaman isim fiil, e, zarf fiil, sıfat fiil olacak. Yani üçgen, kare, yıldız olacak. Doğru verilmiş. Eledim. Denizli'ye bakalım. Soğuk hava bisiklet yarışçılarını zorlayabilir. Bu nedenle sporcuların fiziksel olarak arak, erek, zarf fiil güçlü olması gerekir. Olma burada nedir? İsim fiil. O zaman ne olacak? Kare e, ve üçgen olacak. Bakıyorum. E, diğer taraflarda başka herhangi bir fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla yanlış verilmiş. Burada ne vermiş? İsim fiil, isim fiil. Zarf fiil vermiş. Oysa e, zarf fiil, isim fiil olacaktı. Cevap Denizli. Bu dizelerdeki fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bakalım. Sarp dağlardan örülmüş dört duvar içindeyim. Örülmüş derken sıfat fiil var. Dolayısıyla ben sıfat fiil arayacağım. Neredesiniz güneşler, neredesiniz ovalar? Burada yok. Bakalım. A. Uzaklaşırken at üstünde bahçeden, uzaklaşırken zarf fiil gitti. At üstünden bahçeden düşerdi omzuma nurdan bakışların, sıfat fiil bulamadım. B'ye bakıyorum. Seni korkutacak geçtiğin yollar, arkandan gelecek hep ayak sesim. Bakın korkutacak çekimli fiil, gelecek çekimli fiil. Ancak geçtiğin derken tık tık sıfat fiil eki. Dolayısıyla burada sıfat fiil var. Cevap B. C'ye baktım. Yıllar bir gözyaşı olup da kaymış bu eski heykelin yanaklarında. Olup derken zarf fiil var. Eledim. Ben sıfat fiil arıyorum ve buldum zaten. Ebedi aşığın dönüşünü bekler, yalan yeminlerin tanığı çiçekler. Dönüş derken isim fiil var. Eledim. Cevabım Bursa. Kar yağdı cümlesinde yağdı sözcüğü çekimli bir fiildir ve cümlenin yüklemidir. Yağan kar ulaşımı fel et, felç etti cümlesinde ise yağan sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte sıfat görevinde olduğu için sıfat fiildir. Bakalım. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Bakalım. A. Saç kurutma makinesinin isim fiil var. Açma kapama düğmesi isim fiil, isim fiil. Basınca zarf fiil. Elektrikli motor çalışır. Sıfat fiil bulamadım A'da. B. İnsanların ve araçların tatlı su ve denizlerin üzerinden geçmesi için köprüler yapılmış. M. İsim fiil eledim.
C'ye baktım. Yani A'da ve B'de sıfat fiil bulamadım. C'ye bakıyorum. Nanometre mikroskopla ölçülebilen an en sıfat fiil eki. Çok küçük nesneler için kullanılan yine sıfat fiil var burada. Bir ölçü birimidir. İki tane sıfat fiil var arkadaşlar C'de. Dolayısıyla cevabım C. D'ye bakıyorum. Dünyanın gerçek boyutlarıyla e, bir düzlem üzerine çizilmesi mümkün değildir. Çizilme burada nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Bizim aradığımız cevap C. Sıfat fiili olanları aradık. C, Han diyelim.